Daha konuşmadın mı?
Vallahi konuşmadım.
Tamam lütfen.
Hakikaten.
Kerem'i mi alırsın yoksa Arda'yı mı?
Onu da söyleyeyim. Arda'yı alırım, nedenini söyleyeyim.
Neden?
Çünkü ben şimdi yöneticiyim diyelim. Tamam mı?
Tamam.
Jenerik senaryo. Yöneticiyim.
Müziği değiştirelim.
Arda'nın şu anda ederi daha yüksek. Kerem her ne kadar oynasa da. Bir de Arda e, Kerem'e göre daha çok pozisyonlarda oynayabilecek ve daha çok takım oyuncusu bana kalırsa. Kerem bana yani ön tarafta çok oynayan takımlarda çok başarılı olamayabilir. Daha açık alanlarda bulması lazım Kerem'in.
Barcelona maçında olduğu gibi mesela.
Bravo. Yani Barcelona maçında niye aa Kerem oldu? Çünkü Barcelona geldi, Kerem açık alan buldu. Ama Galatasaray'da mesela Kerem Galatasaray'da değil de bir Anadolu takımında oynasa yirmi goldü şu anda.
Hayır, Barcelona'da oynasa Galatasaray'a oynadığı gibi, ya Galatasaray'da oynadığı gibi oynayamaz.
Oynayamazdı.
Kapanan savunmalara karşı öyle oynayamaz.
Ama Atletico Madrid'de olsa mesela Atletico Madrid kapanıyor ya.
Simeone'nin elinde var ya, dünyanın en büyük yıldızlarından biri olur.
Heh, dünyanın en aynı fikirdeyim ama
Simeone'nin elinde dünyanın en
Aynen öyle olur.
ama Arda aynı şekilde
büyük yıldızı. Inter'de de mesela ya da Conte'nin çalıştırdığı bir takımda, Tottenham'da değil de Conte'nin Inter'inde
Inter Inter'in Mourinho'sunda, Mourinho'nun Inter'inden de aynı şekilde.
olabilir. Conte'nin Inter'inde.
Am, bravo Conte'nin Inter'inde ha. Ama dön gel Arda abicim Inter'de de oynar, Milan'da da oynar. Barcelona Arda çok tuhaf bir çocuk.
Arda bir dakika.
Kerem Kerem gibisini de bulabilirsin ama Arda yok.
Kilit bir soru, kilit bir soruyu Emre'ye soru, soracağım. Emre de seyretti. on yedi yaşında Gavi İspanya milli takımında.
Evet.
Öf.
Çok önemli.
Öf.
Ama ben size abartmadan söylüyorum. Benim bu evladımın, Kerem'i zaten baş köşeye koyuyorum. Ayrı köşeye. Kerem'e Allah nazardan esirgesin. Sakatlığı ciddi değil. Ee, İnşallah Fenerbahçe maçında da oynayacak. Zaten Fenerbahçeliler de ister oynamasını.
İnşallah.
Onu da söyleyelim. İnşallah diyorum. Ee, Allah kimseye sakatlık vermesin.
Amin amin.
Amin.
Şimdi e, bir görüntü ekrana getireceğim.
Ya futbol dünyası Ertem, futbol dünyasının içerisinde şu yoktur ya.
Gavi ile Arda'yı getirsenize.
Mesela hiçbir teknik direktör şunu düşünmez. Ya rakipten şu herif sakatlansa da keşke gelmeseydi
Tabii, tabii.
Yok.
Demez.
düşünmezler ya.
Aynen öyle abi.
Herkes topuyla tüfeğiyle gelsin oynayalım derler abi.
Ya iyi teknik direktör
Şimdi tam ekran versenize.
Şimdi Kerem mi?
zaten ona da ona da önlem alabilen teknik direktördür.
Bak.
Taktiğini ona göre uygulayabilen teknik direktördür.
Bak Kerem mi? Kerem, Kerem, bak Kerem mi Arda mı diyorsun ya.
Arda mı Gavi mi? Bak asıl rekabet bu.
Hı hı.
Şimdi deseler ki babacığım Kerem'i on liraya, Kerem'i on liraya alıyorsun, Arda'ya otuz vermen lazım.
Daha güzel bir fotoğrafı bulsaydınız ya. Gavi'nin.
Arda'ya otuz veririm.
Verirsin.
Aynı fikirdeyim işte abi, bravo.
Bravo, bak duydun mu abi?
otuz veririm abi.
Arda'ya otuz veririm diyor.
Daha, daha,
Bak on liraya Kerem'i verseler
Gelişime daha çıkıyor.
daha.
finansal fair play demem. otuz lira Arda'ya veririm çıkarım yani.
Şimdi bunu niye söylediğin tabii mantıken çok e, doğru gidiyorsun. E, ama Arda'nın daha yapması gerekenler var. Daha çok yolun başında.
Ya var hep ya.
Abi
Şimdi Oğuz abi,
Kerem bir süreyi
Kerem de öyle ama Ker
Kerem de
geçti.
ben size bir şey söyleyeyim
Kerem de
Kerem bu, bu sene
mi?
Kerem
yolun başı.
öyle oldu.
bir süreyi geçti.
Oğuz abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu sene oturdu Kerem.
Özür dileyerek.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Hatta bu sene bile bu sene ikinci yarı.
Guardiola'nın elinde olsa Arda, bak Guardiola diyorum, Xavi'nin elinde olsa
Öyle arttırdı.
Evet.
Arda, sana yemin ediyorum bak ben maça hazırlandım ya Barcelona Galatasaray maçına.
Sen ne diyorsun abi? Sen ne diyorsun abi?
Evet, Barcelona'yı hepimiz biliyoruz da Ferran Torres'ler, Eric Garcia.
Gavi.
Öbür taraftan öbür taraftan e, neydi? Pedri.
Heh.
on dokuz yaşında. Xavi diyor ki bana göre yirmi yaş altının dünyanın en iyi futbolcusu diyor.
Hepsi gencecik ya.
Gerçekten öyle öyle.
Çok iyi, çok iyi.
Şimdi abi esas Gavi bir girdi.
Ertem, Ertem futbolun
Son yirmi dakikada İstanbul'da fişi çeken adam oldu. Top
şeyin farkına vardın
Evet, evet.
vermedi on beş dakikada.
mı?
Son
Vermedi, evet.
Bak şeyin farkına vardın mı abi?
on beş dakikada top vermedi Gavi ile. Gabi bu arada V değil B ile okunuyormuş, onu söyleyelim.
Gavi.
Gavi. İspanyolca'da, Katalanca'da.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Hep ne hep hep ne diyoruz biz? Diyoruz ki e, artık futbolcuların yaşı uzadı. kırk yaşına kadar oynayabiliyor futbolcular diyoruz ya.
Evet.
Evet.
Dikkat et, dünya futbolunda yaş da küçüldü.
Aa evet.
Artık yaş da küçüldü abi.
Kerem'e küçük diyorlar işte. Onun için değil Kerem.
Çünkü bak çünkü çünkü
Değil.
Küçük değil.
çünkü babacığım şöyle bir durum var.
Bravo abi.
Sen on yedi yaşındaki adamın enerjisiyle yirmi bir yaşındaki adamın enerjisi bile farklı.
Aynen öyle.
Adam bambaşka bir on yedi yaşındaki adam abi yerine
Aynen öyle. Vallahi öyle.
E şimdi
duramıyor. Hatırlasana on yedi
Ama
benim
yaşındaki halini yani.
ama ama on yedi
enerjimle senin enerjin bir mi?
Mümkün böyle bir şey yani.
Emre
İşte o yüzden duramıyorum.
Ya mümkün
Tamam, ne
Emre bir şeyi de
mü?
diyelim?
kaçırma.
Onun için
Türkiye'deki on yedi yaşındaki sporcuyla Avrupa'daki on yedi yaşındaki çocuk arasında fizik olarak çok fark var ama.
Var.
ya anlattım sana, çocuk İshak gelmiş. kırk saat antrenman, on saat antrenman düşmüş.
Onu söylüyorum sana. Onun için onun için o fizik olarak da bak yirmi yaşında yirmi bir yaşındaki çocuklar da on yedi yaşından çok önde fizik olarak.
Bak bugün Gomis'i Gomis'i seyrettik beraber.
Çok fark ediyor.
Gomis'i gördüğünde öyle pozisyonlar oldu ki artık dönemiyor. Artık o enerjisi yok yani abi.
Yok, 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 yok.
Tamamen ya bit, bitik yani. Hiç iyi durumda değil.
Ya yaşı büyük.
Abi düşer, yaşı büyük. Şimdi aynı şeyi düşün.
Sadece çok güçlü.
yirmi beş ile yirmi beş yaşındaki adamla on yedi yaşındaki adamın bile arasında dağlar kadar fark var enerjiye ilgili.
Çok fark olur.
Bu adam yorulmaz abi saha içerisinde. Bu adam iki tane doksan dakika oynar.
Ha.
Bırak çıkart sahaya oynar.
Aynen öyle.
Hatırlamıyor musun abi, biz gençken sabah sokağa çıkar akşam top oynardık abi.
Sürekli.
İki, iki halı saha maçı yapar.
Lan şimdi ha şimdi on beş dakika oynayamazsın yani, ben çıkıp da oynayamam yani.
Perişan oluyorsun.
Ha bu
Aynı fikirdeyim.
Ha,
arada da do, do,
Ha, Arda
onun için, onun için bu adamların bu adamları iyi antrenman yaptırıp erken yaşta sahaya sarmamız lazım artık.
bu arada
Ya yüz, bak ben bir daha söylüyorum. Vallahi billahi Oğuz abi, Deniz hocam. Ben Arda'yı A milli takıma alırdım ya İtalya maçında.
niye almadın ki abi? Zaten bak.
Vallahi alırdım ya.
her şekilde alınması lazım.
Bak beş ikilik maçta falan, o Galler maçında iki gol attı, asist
Oynatmasan da al.
Abi a,
yaptı falan. Abi oynatmasan da, hayır
Oynatmasan da al.
hayır.
oynatmasan da diye bir şey yok işte.
Al oynat.
Oynat.
A, alıp
Tamam.
İtalya milli takımına
oynatacaksın ya.
Elin oğlu
karşı.
Abi Portekiz Portekiz Portekiz
oynatıyor abi.
Oynatıyor tabii ki.
karşısında var ya maçı da çevirirdi.
Deniz Hoca'ya sorabilir miyim?
Yok ya, gerek yok.
İster misin? Bir tane Deniz Hoca'ya bir
Tabii abi, estağfurullah, tabii ki.
Hocam
sorabilir miyim?
Tabii.
sen gerek yok yani.
Hayır, dünya futbolu deyince çıldırıyor çünkü de.
Yok yani futbol, genç futbolcu maç içerisindeki enerjisi bile farklı.
Şimdi Deniz Hocam.
Diğerlerini de canlandırıyor biliyor musun? Bak bu oyuncunun yapmış olduğu bir hareket diyorsun ya, yirmi beş yaşındakiyle on yedi yaş arasındaki fark. Oyuncu iki tane bindirme yapıyor, iki tane top alıyor veriyor ve koşuyor. Diğerlerini de canlandırıyor aslında. Hani nasıl yıldız bir futbolcu bir pas atar, takımı kurar, oyuncuları yönetirse verdiği enerjiyle de genç oyuncu aynı şeyleri yapıyor. Hem kaliteli, hem ayağına hakim, hem çalışkan, hem genç.
Çok iyi bir futbolcu. Sadece Arda özelinde söylemiyorum. Beşiktaş'ta da var.
Ya maşallah ya.
Beşiktaş'ta da Emirhan, Emirhan, Emirhan var.
Emir İlkan var, evet Emirhan İlkan.
Emir, heh, Emirhan var. E, Galatasaray'da da genç oyuncular var. Altyapıdan gelen oyuncular var. Galatasaray'ın altyapısı zaten futbolcu fabrikası.
Var var.
Ya heh, bak.
Işık Kaan var.
Bir tane kimsenin dikkatini çekmeyen var.
Stoper. Kim?
Bakalım gelecek mi?
Hasan Şaşınoğlu.
Değil. Sarper diye bir çocuk var.
Sarper var.
Biliyorum, onu da biliyorum.
Hasan Şaşınoğlu. Bak Allah nazardan esirgesin. Hasan Şaşınoğlu var ya. Hasan Hoca'nın, Hasan Şaş diyorum. Hasan Hocam kusura bakma dostluğumuza, dostluktan dolayı söylüyorum.
Hasan hocamız, canımız.
Hasan Hocamın oğlunu da Allah nazardan esirgesin. İdmanların yıldızıymış ya.
Evet.
Ya bu oyuncuları ilk on bire koymamız lazım. Seneye de yanlış hatırlamıyorsam Bışar düzeltsin beni.
Estağfurullah.
Seneye altyapıdan bir oyuncunu oynatma şartı var. Artık ilk on birde olma zorunluluğu var.
İlk on birde.
O yok herhalde hocam.
İlk on birde seni seneye olacak diye gördüm.
İlk on bir zorunluluğu yok diye biliyorum. Belki ben yanlış biliyorum ama ilk on bir
Ya da ilk şey
Kulübe.
zorunluluğu yok diye biliyorum.
Kulübe.
Hayır, hayır şeye kadroyu almak zorundasın zaten.
kad-
Şu anda da
İlk on bir,
kadroya almak
zorundasın.
Kadroya zaten.
ilk on bir yok.
benim bildiğim
on bir yok.
on bir yok.
Kadroya, kadroya.
seneye olabilir.
Geniş kadroya.
Olmuyorsa da olmamışsa da ilk on bir zorunluluğu koysunlar. Alalım, oynatalım, milli takıma da kazandıralım. Senin dediğin doğru. Alsaydı da oynatsaydı.
Ya al oynat on beş dakikaya.
Hata yapacaksa oyuncu yapsın.
Bak hocam sana bir şey söyleyeyim işte.
Ki yap, yap, hata yapanlardan daha az hata yapacağını da eminim.
Bak hocam. Vitor Pereira'ya kızıldı edildi ya. Ben Vitor Pereira'yı çok seven bir adamım bak. İki gelişinde de ikisinde de çok savunan bir adamım. Adamın karizması, tarzı falan başka ama kimse kusura bakmasın. Bu iki futbolcuyu da kazandıran o.
O kazandırdı. Ya da kazandırdı demeyeyim.
Doğru doğru.
Altyapıda illaki
Kazandırdı demeyelim de.
Bravo abi.
eğitim aldığı eğitim ama en azından keşfetti, çıkardı, cesaret verdi.
Hayır hayır şöyle cesareti veren, cesareti verip Mesut'u kesip kenarda oynayacaksınız diyen Vitor Pereira'dır.
Vitor Pereira'ydı doğru abi.
Yani bu kadar basit. Vitor Pereira'yı oynayın dedi yani.
Şimdi, şimdi zaten zaten parası yok kimsenin. Önümüzdeki sene Galatasaray'ın kanatları abi Yunus Kerem olur. Fenerbahçe'de de Ferdi, Arda. Tamam, ikisini de mecbur oynatacak on numara, on numara gibi.
Ama Arda on numara... Ha, gerçi şey var.
İki kenarda da oynuyor da bence on numara oynatması lazım. Hep öyle oynatması lazım.
Arda'yı.
Hep on numara oynatması lazım.
E, İrfan ne olacak?
İşte bir, bir şey yapıp değiştirerek oynatacak.
E, İrfan'ı sekiz numaraya koyacaksın.
Değiştirerek oynatacaksın.
Çok sağlam bir altı numara. Zahir'i de göndereceksin ya da yedek.
Aman şu kadroyu bozmasınlar.
Zayt da iyi futbolcu.
Valla yani kimi, kimin satılacağı konuşuluyor.